Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar yine bir Lego videosuyla karşınızdayız.
Evet e, arkadaşlar bugünkü e, yani bugünkü tanıtacağımız Lego seti işte burada. Böyle bir Lego seti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Lego Star Wars, Star Wars güzel bir set.
Güzel.
Ee, içinde kaç parça var yazmıyor değil mi?
Şurada yazıyordu ya.
Yok, yazmıyor, yazmıyor. Yazmıyor ama e, arkadaşlar bence güzel bir set. Şimdi bunu inceleyeceğiz, işte yapacağız falan.
Evet.
Öyle. O zaman önce ayrıntıya geçelim. Evet arkadaşlar, e, paketin ön yüzü böyle. E, burada arkadaşlar e, setin yani yaptığımız şeyin bitti, bittiğindeki hali gösterilmiş. Burada işte seri yazıyor. Burada yine üç sıfır üç yaş arası oynayamaz diyor. Çünkü boğazlarına kaçabilir. Ee, burada daha ayrıntılı şekilde göstermişler. Mesela arkadaşlar e, burada şuna e, ittirince şu fırlıyor, yani ateş edebiliyor.
Şurada da şeyler var. <clears throat> İki taraf. Yani
Burada da bunun devamı var arkadaşlar. Yani başka bir Star Wars'un başka bir seti arkadaşlar. Seride bu. Burada figürümüzü göstermiş arkadaşlar. Hmm, gayet güzel bir figür. Ee, gemi de güzel bir gemi bence.
uzay gemisi.
Evet. O zaman arkadaşlar bir yapıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açıyoruz.
Abi dikkat et, parçalamadım. Hayır bak abi şurada şey buraya açılıyor öyle mi?
Ya tamam da öyle yapmaya gerek yok. Yani şimdi kutuyu çok şey yapmayalım. Böyle daha iyi bence. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuz böyleydi arkadaşlar.
Ama galiba şey var.
Şöyle
E, numaralandırma yok.
bir kenara koyalım.
Birinci
Arkadaşlar öncelikle bir e, kitapçık çıkıyor.
yapım kılavuzu.
Yapım kılavuzu. Burada nasıl yapıldığını önce figürü gösteriyor.
Figür var.
Sonra işte bunun nasıl yapıldığını
Uzay gemisine geçiyor.
şöyle Geliyor. Daha sonra arkadaşlar başka Star Wars setlerini gösteriyor burada.
Burada figürler.
Başka figürler falan.
Star Wars'un başka figürlerini gösteriyor.
Orada parçalar belirtilmiş. Arkadaşlar ve e, paketimizin içinden e, yani kutunun içinden iki tane poşet çıkıyor. Burada işte bir figüre ait saç var şurada. Burada figürün gövdesi ve bacakları var ve başka malzemeler de var.
Uzay gemisinin şey malzemeleri var.
Burada böyleydi. O zaman arkadaşlar yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, e, şimdi gördüğünüz gibi e, Lego'yu yapmaya başlıyoruz. Önce şuradan e, adamın şu gövdesini, şuraya kafasını şöyle takıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz saçı adamı takıyoruz. Bir dakika arkadaşlar şu. Tamam. E sonra saçı takıyoruz arkadaşlar şöyle. Ee, sonra adamın altını şöyle. Evet arkadaşlar, sonra adamın e, silahını
Şöyle. Böyle oldu.
şeyi kaf. Evet arkadaşlar, şimdi silah.
Figürümüz böyle oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonra adamın şuraya silahını takıyoruz. Evet arkadaşlar ve figürümüz böyle oldu arkadaşlar. Böyle bir figür. Evet arkadaşlar, sonra e, uzay gemisini yapmaya başlıyoruz. Önce şu parçayı yapıyoruz. Sonra, sonra bir dakika. Sonra arkadaşlar şu sivri ucu e, şuraya girecek şekilde şöyle taktık arkadaşlar. E, sonra bakalım diğer sayfaya geçiyoruz. Sonra arkadaşlar e, sefer diğer ha tamam. Bakın şu parçayı şuraya takıyoruz. Ee, sonra bakalım. Ha, evet, bu parçayı şuraya takıyoruz.
Ee, sonra şu yanlara şu parçalardan takıyoruz arkadaşlar. Şöyle, evet. Diğer parçayı da takıyoruz. Evet, sonra ve bu parçaları, evet, bundan sonra şu parçayı bunun üstüne takıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Sonra bir tane daha parça. Yine aynı parçanın bir daha takıyoruz. Ee, sonra üstüne şu şu gördüğünüz parçayı takıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Sonra bunu şöyle takıyoruz. Ha, tamam. Ee, şuraya takıyoruz. Abi ben şunu yanlış yaptım galiba bir.
Nasıl?
Bak şunu şu şurası şu üst şey olacak ama onu yapamam ben. Evet, tamam. Sonra şu, evet. Evet, sonra hemen şu parçayı alıyoruz. Bak bakın arkadaşlar, şu parçalardan evet, takıyoruz. İki tarafa da takıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra burası beyaz parçaları şöyle diğer tarafı da aynı şekilde takıyorum arkadaşlar. Ee, Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi o şu parçayı parçanın üstüne ıı, parçanın renk, ha tamam. Evet, tamam. Sonra şu, evet. Evet, sonra hemen şu parçayı alıyoruz. Bak bakın arkadaşlar, şu parçalardan evet, takıyoruz. İki tarafa da takıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra burası beyaz parçaları şöyle diğer tarafı da aynı şekilde takıyorum arkadaşlar. Ee, Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi o şu parçayı parçanın üstüne ıı, parçanın renk, ha tamam. Şunu takıyoruz. Ha ama önce şunu takıyoruz tabii. Bakın arkadaşlar, şu parçayı takıyoruz. Sonra üstüne parça şöyle ee, da şu kalın. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Sonra evet orayı taktık. Sonra da biraz karışık. Ay bir dakika arkadaşlar, şunu takmayı unuttum şuraya. Ha. Tamam. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Taktık. Evet, diğer sayfaya geçtik. Sonra şunu şunu şuraya. Sonra parçayı ha, evet.
Kırmızı olan. Evet.
Arkadaşlar şu parçayı takıyoruz.
Ben de tak bakalım.
Sonra
Yine bunu simetrisini yapacağım bence.
yani hayır bak şu parçayı öyle e, ince kare parça.
Şuna bak. Sen devam et, devam.
Hı. E, şey, galiba bakalım renk şey. Evet arkadaşlar, şu parçayı buraya arkasına takıyoruz. Sonra e, şu parçayı alıyoruz. Şuraya takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tamam, iki tane daha şu parçalardan takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet, şuraya. Tamam.
İyi gidiyorsun. Gemi bitmek üzere gibi.
Az kaldı. Sonra tamam. Ee, bu parçayı taktık.
Tak bakalım.
Sonra Nasıl? Çünkü um, bu şu bu galiba.
İyi gidiyorsun ama birazcık hızlansan iyi olabilir.
Tamam. Ters koyuyor bunu. Tamam. Koyuyoruz. Tamam. Hayır, ben yanlış parçayı almışım.
Hmm.
Heh, tamam, bu olacak. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi çıkartacağım.
Devam edelim.
Ee, parçayı buraya takıyoruz. Şöyle. Evet, sonra oraya ee, o parça bakalım. Şu hmm,
İşte orada.
bu da değil. Ha tamam, buldum buldum ya. Gözümün önündeymiş. Evet. Ama anlamadım ya.
Oo, yağmur yağıyor.
Abi, abi ben bunu anlamadım.
Neresi?
Şurayı anlayamadım.
Şöyle tak.
Doğru mu?
<clears throat>
Şöyle bir dakika böyle. Tamam, bunu şey ters. Ha tamam.
E tam taktım da.
Onu e, şuraya.
Aynı şekilde arkadaşlar bu arada şuraya da takacağız. Aa,
Ha evet. Oraya da ha bak şunu alalım. Ee,
şu. Bir de bir tane daha parça olması lazım. O parça hangisi?
evet ben buldum, bak bak bu şey.
Tamam.
Ha bir de
Burada o da. Hemen arkadaşlar yapıyoruz. Ee, şu nasıl takılıyor bakayım. Okey, tamam. O da o parçayı bulamadım ama.
hangi part?
Buraya taktığımız parça bir dakika. Burada tamam.
Ha.
Böyle mi?
Şey, bunun aynısını yapacağım. Tamam. Sonra arkadaşlar şu iki parçayı evet şu şekilde yok koyuyoruz. Daha bunu sen yapar mısın ben? Ha, ha şey şöyle galiba.
Evet. Tamam, şimdi bak.
Sonra o ha bak şunu
Şu parçayı alıyoruz. Şunu alıyoruz ve bunu alıyoruz.
şuraya takıyorsun bak.
Bir dakika.
Onu ha bak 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 şunu oraya takacağım olmuyor.
Nereye takacağımızı çözmem lazım. Evet, tamam. Evet, böyle taktık. Diğer sayfaya geçelim.
Sonra şu
Yine o aynı parça bu.
bir de bu parça.
Bu. Diyor ki bize onları şöyle böyle tak. Böyle şöyle tak. Tamam.
Evet, sonra şu parçadan. Ha tamam. İkili ha tamam. Ama bir dakika, bu değil. Ee,
Hı, bu hareketi de güzel.
tamam. Şunu da abi. Bir de bunu.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor burada?
Bakalım. Şunu
Tamam, çaktım köfte. Evet, diğer sayfaya geçiyoruz.
şu e, şu iki parçadan.
Bu ikisini böyle takıyoruz.
Bu şunu bak oraya sonra da
Şuraya geçtim ben bu arada. <laughs> Ee, bir dakika. Bu ve bu parça lazım diyor bize. Ve diyor ki burası böyle boşluk kalacak. Tamam mı? Takın diyor.
hayır bak orası abi boş.
Sonra şuraya takın diyor. Diğer sayfaya.
Ha bir dakika. Ha tamam doğru.
Ne oldu?
Şu iki parça.
Şimdi bu bundan bir tane.
Ha tamam direkt.
Şundan bir tane.
Bir dakika.
Onu da ver.
Bu değil bu değil.
O o.
Hayır. Hayır bak ya.
Nasıl o değil? O işte.
Tamam tamam.
Dikkat dağıtma. No problem. Tamam, şimdi diyor ki bize bunu şöyle tak.
Tamam mı diyor.
Şimdi
Daha sonra
parça düş.
yok bir şey düşmedi. Düş düş düş. Arkadaşlar bunu böyle takın diyor. Sonra ne yapman, ne yapın diyor. O parçayı takın diyor. Bu bu bu. Evet. Şöyle takın diyor.
Sonra bak şu parça tamam.
Bir dakika, bir dakika. Lütfen, lütfen.
Şu.
Bir dakika. Şu ikisini verin diyor.
Ya bak şuraya takıyoruz.
Böyle yapın diyor. Yapamıyorum, yapıyorum. Daha sonra ne yapın diyor. Bunu şuraya takın diyor.
Az kaldı.
Takmazsanız size tokatlarız diyor. Tabii ki de şaka yapıyor. Ben yapmak şaka.
İki sayfa mı? Üç sayfa, beş, altı sayfa mı?
Evet. Yine aynı şekilde şöyle
Bir tane daha yapıyoruz aynısından.
taktık. Şunu şuraya koyduk.
Daha var sanki ya.
Ve fırladı.
Bir parça var.
Hmm.
Sonra
Şöyle tak.
doğru mu?
<clears throat>
Şöyle bir dakika böyle. Tamam bunu şey ters. Ha tamam.
E tam taktım da.
Onu e, şuraya.
Aynı şekilde arkadaşlar bu arada şuraya da takacağız.
Ha evet.
Aa,
Oraya da ha bak şunu alalım. Ee,
şu. Bir de bir tane daha parça olması lazım. O parça hangisi?
evet ben buldum bak bak bu şey.
Tamam.
Ha bir de
Burada o da. Hemen arkadaşlar yapıyoruz. Ee, şu nasıl takılıyor bakayım. Okey, tamam. O da o parçayı bulamadım ama.
hangi parça?
Buraya taktığımız parça bir dakika. Burada tamam.
Ha.
Böyle mi?
Şey bunun aynısını yapacağım. Tamam. Sonra arkadaşlar şöyle iki parçayı evet şöyle şekilde koyuyoruz. Daha bunu sen yapar mısın ben? Ha, ha şey şöyle ben.
Evet.
Tamam, şimdi bak.
Sonra o ha bak şunu
Şu parçayı alıyoruz. Şunu alıyoruz ve bunu alıyoruz.
şuraya takıyorsun bak.
Bir dakika.
Onu ha bak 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 şunu oraya takacağım, olmuyor.
O yüzden böyle şeyler olabiliyor.
Tamam, buraya da aynı şekilde takıyoruz.
Normalde hızlıyız.
İki tane.
Hı. Şimdi diyor ki bize ne diyor? Şöyle diyor ki diyor. Diyor mu? Diyor diyor. Güzel. Bunları böyle takacaksın diyor. Takmazsanız yanarsınız diyor. Öyle mi öyle? Doğruya doğru yani.
Öyle.
Neyse. Ne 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 ne.
Bu kafa ne şey yapmış böyle? Böyle bir kafa yok.
Şunu alıyoruz, şunu alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bunu takalım.
Bunu niye böyle yapmışlar? Çok saçma.
Diyor ki burada arkadaşlar. Bunu göze fırlatmayın diyor. Yüze göze, ağza burna fırlatmayın diyor. Şimdi arkadaşlar bu fırlatılabiliyor zaten. Şimdi arkadaşlar tahminimce videodan bıktınız biraz.
Ha o yüzden tamam anladım.
Maalesef.
Maalesef.
E, biz de bıktık.
Evet, biz yapıyoruz yani bir türlü bitmiyor.
<laughs> Bıkmadık da. Yo, bitecek şimdi.
Tam son sayfa galiba bu.
Ya ben bundan büyük seti daha hızlı yaparım ya.
Çok karışık karışık.
Karışık la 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 la.
Çok karışık bir set.
Alakası yok. Nasıl karışık?
Hayır, çok karışık bir set işte ya.
Hayır, bunu videoda yaptığımız için.
Parçalara bak. Tabii normalde yapacaksak
Ona bakarsan diğer diğerleri daha karışık.
bir de.
Canım kardeşim.
Sanki bizim önceki yaptığımız videodaki Lego'yu bile yani daha önce bitirdik.
Şöyle mi takılıyor? Ha evet. Peki o parça nerede?
Ee, bu parça lazım mı?
Bu parçayı nereden bulacağız? Bu parça kayıp. Ha, demin aşağı düşen parçaydı. O zaman arkadaşlar biz arayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu taktık.
Aa bitiyor, çok az kaldı.
İkisini takmıştık zaten. Fırlatılabiliyor ve bitti.
Nasıl bitti?
Bunlar yedek parçalar işte.
Bir dakika, fırlatılan şey nerede? Fırlatılan.
Burada işte. Şimdi arkadaşlar figürümüzde.
Aa, bu.
Aracımız bitti bu arada, böyle oldu.
Aa şey. Şunu.
Şu özelliklerinden bahseder isek. Şöyle hemen kamerayı ayarlayalım.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelmek üzereyiz. Şunlar böyle açılabiliyor arkadaşlar. Sonra tekrar takılabiliyor. Şunları fırlatılabiliyor. Aynı anda fırlatılabiliyor. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde fırlattı. Hatta bir daha fırlatacağım. Eğlenceliymiş ya.
Ben de fırlatacağım.
Birazdan sen de fırlatırsın. Ateş!
İkili.
Güzel bir set. Şimdi figürümüzü...
Yalnız abi sen böyle atar kaybedebiliriz. Kaybetme ihtimali yok.
Arkadaşlar bu arada figürümüzün iki taraflı kafası var. İki yüzlü.
İki yüz.
İki yüzlü deyince
İki yüz. İki yüz.
nasıl oturtuyoruz? Bence güzel bir set.
Böyle bir logoyu nasıl yapıyorlar ya?
Çok kolay aslında. Yapmıştım.
Üretim. Hayır, üretmişler yani parçaları nasıl yapmışlar?
Ha evet mi?
Zor değil mi?
Böyle arkadaşlar güzel bir set. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında bunun bağlantısı olacak. Ee, videonun sonuna geldik. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Lego ile kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.